Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda e, cüce koçinlerimizin çıkım anını görüntüleyeceğiz. Bugün e, tam yirminci gün akşamı. Şöyle bir tavuğumuzun son durum ne diye bakalım. Zaten beş yumurta, altı taneydi. Bir tanesi boş. Onu aldım. Şöyle. Şurada bir tane gözüküyor mu? Şu an gözüktü. Şurada çatlak. Bir tanesi çatlamış. Koyalım hızlıca. Bunda bir şey yok. Buna bakalım. Bunda bir şey yok. Şurada bir şey yok. Evet, burada zaten ses geliyor şu an. Netlemiyor. Bu da çatlak. Evet arkadaşlar, yirminci gün akşamı bu şekilde yavrularımız çatlatmış. İnşallah çıkım en kısa zamanda artık. Şöyle kapatalım önünde. Bunu kapatmamamın sebebi de arkadaşlar, yarın malum civcivler çıkar mı kar altından. Şu bizim kıskanç horozumuz. Sus sus. Bizim kıskanç horozumuz öldürür falan. Şöyle dursun. Evet arkadaşlar, yirmi birinci gün beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, günlerden bir Haziran iki bin yirmi iki. Kuluçkamızın yirmi birinci günü sabahı, daha tam yirmi birinci gün olmadı. Çünkü akşam vakitlerine bastırmıştık. Şu görmüş olduğunuz gibi galiba bir tanesi çıkmış. Sizlerle birlikte bakalım. Oo. O evet. Zaten beş tane. Bir tane Black Motlet. <laughs> Ne şirin şeysin sen. Bir tanesi de yeni çıkıyor. Kanadı çıkmış. Elimizi çıkacak şimdi. Hadi bakalım. Bunları hızlandırın büyük bir ihtimalle çünkü.
Evet, civcivimiz çıktı. Artık annesinin altını geri koyalım yavaşça. Evet güzel kızım, oğlum, neyse. Bu diğer iki yumurta bir şey yok. Şöyle. Bu da çatlamış. Bayağı bir. Şurada gözüküyor. Tamamdır. Şimdilik üç yumurtamız kaldı. Tekrar kapatalım. Evet arkadaşlar, gurk tavuğumuzun yanına tekrar geliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Lion'un bir tanesini daha kaldırdım. Evet. Bugün yirmi birinci gün saat on beş otuz civarı falan. Şöyle bir tekrar bakalım gurk tavuğumuza. Evet. Üçüncü çatlağımız da çıkmış arkadaşlar. Alalım, atalım. Kalmış iki adet. Bunlarda da şu anlık herhangi bir şey yok. Bunlar da geç çıkarlar büyük bir ihtimalle. Ben bir dinleyeyim. Şundan ses geliyor. Bunda henüz bir ses yok. O yüzden tekrar koyalım. Evet arkadaşlar, son yavrularımızı da gösterelim. Son çıkan civcivimiz de bu galiba. Tekrar kapatalım. Bunu kapatmamın amacı da şu yaramazlar girmesin diye. Evet. Son durumumuz bu arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. yirmi birinci günün akşamından devam ediyoruz. Öyle bir rüzgar var ki görüyorsunuz. Vidayı bile atmış. Neyse. Gurk tavuğumuza bakalım. yirmi birinci günü akşamı saat şu an yirmi iki otuz falan. Gece on buçuk civarlarında bir ne var ne yok diye bakalım.
Evet. Bu bir tane yumurtamız. Evet, bu da çatlatmış. Maşallah. Şu anda bu kalmış sadece. Işıkla bir bakayım ben. Bu da yakındır çatlatması. Işıkla baktığımda gagası tam olarak şu baş parmağımın olduğu yerlerde. Tamamdır. Pişt. Çirkin ya. Arkadaşlar bunlar sahiplendirildi maalesef. Bu sene hiç kendimize cüce koşin çıkaramadık. Neyse. Hava biraz soğuk olduğu için önüne şu tahtayı kapatacağım. Evet arkadaşlar. yirmi ikinci günden hatta şunu da göstereyim. Şuna bir bakın arkadaşlar. Işığı çok fazla tutmak istemiyorum. Yastık gibi yayılmış maşallah. Tam bir e, anaç tavuk bu. Güzel gurk basıyor bu tavuğumuz. Şu biraz şey ama gözükmüyor. O biraz sorumsuz. Evet arkadaşlar, yirmi birinci günün akşamından bu kadar. yirmi ikinci gün netlemiyor. yirmi ikinci gün görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuluçkamızın yirmi ikinci günü şöyle bir bakalım neler olup bitmiş. Saat sabah sekiz buçuk falan. Evet, yumurta kabukları görüyorum. Bir tane orada var. Bir tane daha var arkadaşlar. Galiba beşte beş. <laughs> yüzde yüz çıkım. Budur. Evet, tontişlerimiz burada. Oyu boş, o boş boş. Boş. Bunları bunlar yiyor. Ah. Bakın. Gördünüz mü? Bir diğerlerine bakalım. Oh. Ne kadar şirinsiniz.
Tavuğun altı büyük olduğu için arkadaşlar gerçekten bulamıyorum yavruyu. Yumurta kabuğu buldum. Yok. Bir tanesi nereye saklandı bilmiyorum şu an. Evet arkadaşlar. Ee, yem yedirmeye çalışmayacağım çünkü daha küçükler var. Bir de bunları sahiplendirdim ben. O yüzden direkt e, satışa gidecek bunlar. Satıldı yani. Hatta adam almaya gelir belki. Öğle saatlerine doğru. Evet arkadaşlar. Bir kuluçka, küçük kuluçka belges-, belgeselimizin sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. İyi seyirler.